Selamünaleyküm. 26 Ekim 2025 bir Sivriço mevkiinden Karahacılılı Osman'ın ve üç kardeşin mekanından bir kucak dolusu sevgiler. Akşamüstü artık ota doğru yavaş yavaş geliyoruz. Bura benim tabirimle yalan dünyanın cenneti. Bir filme bakmıştım. Serçelerin şarkısı. Burada da benim şarkım çalıyor. Sabahleyin kapıyı açtığımda güvercinleri görüyorum ya. Yalan dünyanın cenneti diyorum buraya. Allah'a emanet olun. Vesselam.